Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Orkide bakımlarımıza devam ediyoruz. Markette gördüğüm şu orkideleri göstermek istiyorum. Renkleri harikulade görünüyor. Mavi ve değişik tonlarda. Evet, renklerin güzelliği sizi yanıltmasın. Bu orkideler aslında beyaz cinste orkideler. Nasıl yapıyorlar? Bakın, çiçek dalına şırıngayla boya şırıngalıyorlar ve çiçekleri bu şekilde renklendiriyorlar. Bu yapay bir renklendirme oluyor. İleride daha sonra çiçek açtığında bu renklerde açmayacak bu orkideler, beyaz açacaktır. Bu nedenden dolayı bu tip orkidelerin renklerine kanıp almayınız. Aldığınızda da ileride bunun beyaza döneceğini biliniz. Fazla para vermeye gerek yok. Evet, şöyle gösteriyorum. Bakın, şuradan şırıngayla boya şırınga edilmiş ve bu şekilde çiçekleri renklenmiş. Evet, bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.